Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars'ta Shelly kasmaya devam ediyoruz. Yani bugün elli rütbe gelmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu arada oldukça Shelly'lik bir harita. Aslında tam olarak Shelly'lik harita değil de ben o zaman ulti vermemem lazım. Ulti verirsem yanarım bu arada. Şöyle şuradan girmeyi başarabilsek. Gelmeyeceğiz artık. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum çok saçma. Çıldır oğlum. Pardon, boğazım biraz gıcık. Tamam. Like bazı bu aksesuarla bu arada alabiliyorsunuz çok saçma bir şekilde. Yani kılıç modunu en azından. Kılıç modunu da gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. Bu arada Buzz Lightyear diye bir karakter geldi oyuna. Abi oyunun metasını bozdu bütün. Herkes bu karakter oynuyor. Düşük kupa beş yüz bir girin abi. Aslında ilk günden çok oynanıyordu. Onlar çok gün, diğer günler çok oynanmıyordu. Evet arkadaşlar, ilk ilk winimizi aldık. Şöyle göstereyim oyunun metasını bozan karakteri falan. Bu arada ben stüdyoyu bayağı bir kastım. Şu on iki kazanma serisi falan. Şu karakter de bayağı. Bu arada bu çıktı bana. Şeylerden. Şurada hediye serileri falan geldiler. Yeni modlar geldi. Onlar başka videonun artık konusu. Arkadaşlar şu kostüm. Ha, şöyle bir tane kostüm var. Bir de işte bunda bu hesapta başka ne vardı oğlum ya? Bir tane daha kostüm vardı. Ne her neyse. Yok galiba. Şu bu arada ben bunu galiba bitiremeyeceğim çünkü çok fazla görev de yapmıyorum. Sadece şirik kasıyorum. Oldukça sinir bozucu. Umarım kısa süre içinde bin kupa bulabiliriz bu karakterle. Arkadaşlar bayağı bir düştüm ben normal olarak. O günden sonra sürekli kaybettim. Bir el verirsem iki el kaybediyordum. O kadar diyeyim. Şu anda kupaları da görüyorsunuz. Herkes Buzz Lightyear oynuyor. <clears throat> üç tane modu var karakterin. O da başka videonun konusu. Her şey başka videonun konusu kanka diyen adam.
Oğlum bir aksesuar bassaydım. Bu arada benim yanımda mücadele edemiyor karakter. O kadar iyi değil. İşte bu yüzden çok gıcık, şöyle vurup kaçıyor, vur kaçıyor, vur kaçıyor. İyice yakında falan bir yerde durmanızı pek tavsiye etmiyorum. Şimdi kıstır Mortis'i şuradan kıstırıp alacağız. Yani eceli Mortis'in. Mortis'in ecelileri var. Eceli var. Onun ecelini yaşatacağız. <laughs> Mortis ecelini yaşatacağız. Biliyorum oğlum, olduğumdan düz ama. Mortis gel oğlum. Mortis senin ecelin artık bu. Ölmek. Şu aksesuar var ya, dünyanın en güzel aksesuarlarından biri olabilir belki. Kanka ben kaçamayacağını akıl edemiyor muyum sence? Aptal mıyım? Şu var ya, şuraya bir... Oğlum bu da o emotu basıyor. Bu da onun hastası çıktı. Ne yapıyor manyak? Aksesuar basmış. <laughs> Gidemiyor. Kanka nereye kaçacaksın? Şimdi o Mortis'i Sana. Tabi direkt bu elden de win geliyor. İşte düzgün gelince alıyorsunuz. Hani dikkatli oynayacağım. Evet, bu eli de aldık. Bin kupaya kadar kasabilir miyim? İnanın hiç bilmiyorum. Bin kupa kasabileceğim çok iyi olur bu arada. Saat on dokuz on altı. Video bu çok uzun sürmeyecek. Ki video uzun sürmez çünkü birazcık bazı farklı şeylerim var. Bull ve şey geldi abi. Şimdi ilk kaybedeceğimiz yer falan geldi galiba abi. Adamlar bayağı bir değişik karakter girmişler. Neden bilmiyorum. Üç yük almak eziyet bu arada. İki yük alabiliyorsunuz şimdi de üç yük çok zor ya. Teker teker vurmanız lazım. Ki bu yakından çok vuruyor. Tamam, hiç çok yakından çok vuruyor da mermileri bir tık yavaş doluyor. Bir tık. Şöyle ilk ortaya yerleşelim. Sataşmıyorum. Nasıl satışım? Sataşmayalım, gözüne bakmayın. Şöyle geri gideceğim çünkü adam hangisine doğru koşsaydı anlamadım. Daynak bana ateş ateş eder. Korkuyorum.
Mike. Mike çocuğu. Yanımda olduğumu haberdar bile değil. Bir gireceğim abi oraya. Oğlum. Kaybedeceğim maç dedim. Ama ilk beşe girdim galiba. Oğlum. Adamlar ilk ölmüş ya. Üf, sinir bozuldu bütün. Neyse. Bu arada kaybetmek yok. dokuz yüz kupaya kadar çıkacağız. dokuzdan sonra kasmam galiba. Öyle dokuz yüz elli videolar öyle gelir gelir. Botlar çok daha gelmedi galiba. Anlamadım. Anlarım onu. Bu arada en sevdiğim kitaplar ne bileyim. Ne bileyim ben. Umarım like atıp abone olmayı unutmamışsınızdır. Abi şu karakter geldiğinden beri herkes bu karakteri oynuyor. Ne yalan söyleyeyim. Oğlum şurada bir yere pusun. Atıcı olmayan bir yere. Adamdan bir tık tırsın. Çünkü sizin olduğunuz falan oynamamamız lazım. Hı? Geliyorum oğlum. Aksesuar. Aksesuar. Çok yedik eksi ya. Çok sinirim bozulmaya başladı. Yeterince sinirim bozuktu zaten. Hadi şu şimdi bin kupa yapıp da şuradan kurtulsam bir güzel. Ne güzel olur oğlum. Zaten çifte çok iyi gider ama çifte bir yanıma bir baz gelip gelemeyeceği bir garantisini veremem. Yani ne yalan söyleyeyim veremem. Bir de hesap düşük kupalı. O sıkıntı. Yani ben onu bin, on bin kupa yapasından sonra rahat rahat yanıma gelecek baz bulurum. Ama on bin kupa değil, iki bin kupalık hesap. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz bile değil. Kolay kasması kolay ama daha çok karakter için daha elverişli olduğu için bu hesabı seçtim. Ki ben ne bekliyorum? Oğlum Edgar nasıl aldı lan? Geliyorum oğlum. Altından dizemem. Sıfır değil lan ben. Aga nereye vuruyorsun? Harbiden ya. Allah. Oğlum çok zor. Orada nasıl aldım ama. Oo. Oğlum Miko her yerde karakter var. Çıldıracağım. Yenilmek istemiyorum. Anlamadınız mı beni? Aslında bu arada olsa eksi yemek istemiyorum ama.
Aferin Buzz Lightyear. Ama buranın geberecemek, son gebermek olacak maalesef. Fantastico. Sprout bir şeyler yap ya. Biliyorum oğlum arkamda. Başa girmeye sen mahkumsun maalesef. Lan! Baka girdi oyun, iki saat vurmadı bana. Sprout. Sprout manyak Sprout. Oğlum. Ne yapıyorsun lan manyak? Bu adam beni tabii ki de alamayacak. Sprout çözmeyi falan bekliyor musun kanka? Biliyorum oğlum arkamdan izleme. Evet. Eli de aldık. Çok güzel. dokuz dakika kaldı. Hadi bir kupa sonra tekrardan dokuz kupaya çıkıyoruz karakteri. Hazırım dokuz yüz yetmeyecek benim için. Ben dokuz yüz elli, dokuz yüz otuz sadece düzgün oynamaya gelsin yani. Bir ay sonra girip bir çift hesaplaşma deneyebilirim. Abi anlamıyorum. Adamlar direkt çifte giriyorlar ve randomla kazanıyorlar. Öyle kasıyorlar yani. Nasıl kasmayı başarıyorlar onu da bilmiyorum. Oğlum aksesuar. Lan Edgar nasıl alıyor beni? Bir de dislike atıyor. <gasps> Ben bunu... Haber dur dur. İyi değilim. Ben galiba şu oyunu bırakacağım yakında. Aslında şey görüntülenmese video atmayacağım. Aslında hani bakmasınız video atmayacağım video. Çünkü canım istemiyor. Nasıl at atmamakla alakası yok. Oynamak istemiyor oyunu. Bu arada başladım. Aslında nasıl başladım diye soracaksınız. Aslında çok canım sıkıldı eskiden. Eskiden her bulduğum oyuna giriyordum falan. Sonra bu oyuna girdim. Aradım, araştırıyordum işte her oyunu falan. Bu arada burada sakın yüklerini almıyorsunuz. Yüklerini geçebilirsiniz, sakın yükleri almayın. Ben bilmiyorum ödev var mı? Kanka ödev bayağı bir var yani. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Tabii ki de yok. Ya da var. Yüksek ihtimalle var. Ne bileyim oğlum ben. Aksesuar bir, elim, bir elimde aksesuar olsun. Bir de takım oldu. Takım oldu. Team, takım olmak yok. Şey. Takım olmak yok. Takım olmak yok. Şu Timon beni alabilir oynasa aslında. Oğlum ona bir güvence getirsem. Var ya şurada dur, şurada durayım, o girecek buraya. Türlü. Aman hadi artık şey yapabilir misiniz kanka? Oğlum kit aldı. Bir dakika ya. Kit almışsa beni alabilir mi?
Kanka adamın tipi. Tipi. Arkadaşlar yok tamam. Oğlum bunlar takım olmuşlar. Takım değil. Ne takım bunlar? Olma Shadow. Kapıyı aç bakayım bir. Saçma. Bombayı satmayı falan düşünmüyorum ben. Lan ben nereden biliyorum oğlum benim burada olduğumu? Ha doğru ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Çünkü az dakikamız kaldı. Altı dakika sonra şey yapıyoruz. Şu dokuz yüz elli kupa bir ulaşsaydım bir gün. Bir gün bu arada bir el çift hesaplaşma deneyeceğim. Hiç umurumda değil. Çift hesaplaşma deneyeceğim. Tik atıcı karakter. Yanımda doğdu. Oğlum beni mi sınıyorsunuz lan siz? Lan beni sınamak için uygun gün değil bak siz söyleyeyim. Şu karakter ne? Abicim bu karakter ne? Herkesi bu öldürebiliyor ya. Herkesi. Oğlum. Ne diyorum ya? Şu bibi rahat alırım bu arada. Çok çekişmeli oğlum. Bibi almaya çalışıyor. Biraz oynamaya çalışıyor. Şöyle bu kapıyı oynarken burada sadece full böyle oğlum girsene bir ya. Ya ben seni geberteyim. Girmeyi hiç oynamıyorlar böyle bu kupada. Bir el çift hesaplaşmada girerim sonra bırakırım. Tamam. Aldılar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Uf. Hiçbir şey olmadı. Sadece herkes birbirine iş yapıyor. Can sıkıcı sadece olaylara bakar mısınız? Bu sadece can sıkıntısı.
Mermimiz biraz daha da olsaydı birinciliği alıyorduk. Neyse dokuz yüz kupa oldu. Bakalım dokuz kupada şöyle gireyim. Hmm, Doğa gireyim. Yani çift hesaplaşma gireyim. Buran oyuncu ara niye kullanmıyorum? Düşük kupada olunca oyuncu ara da kullanamıyorum. O iyi adam atar. Ne attı? Frank attı. Neyse. Umarım Frank değil mi? Neyse bir şey demiyorum. Üf, sinir neyse. İpi şaşırmış her şey falan. Oğlum biz nasıl kazanacağız bu maçı ya? Frank senin topluca vurman lazım. Kill tamam. Bu, bu arada şey. Bul tamam. Yine bir bulsa gelse oğlum çok fena çeker ha. Ümitleri bunlar. Oğlum adam iyi ki kaçmış yoksa ölüyordu. Çok iyi başlangıç yaptık orada. Bu var ya bu. Oğlum bu ne karakter tipi ya. Her köşe bir şey geliyor. Oğlum bu ne ya? Bence neden bu gıcık bir karaktere bana oldukça? Herkes Buzz Lightyear alınca hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şöyle şunları alacağız. Alabilirsek çok güzel olur. Oğlum sen birinciliği kılmaya çalışma şöyle ya. Sıkıntı kapın. Bizim adamı. Eleman iyi şu anda. Bayağı bir iyi şu an durum. sekiz yüz ama Allah oyna, oynadı oyunda yalan yanlış yapalım. Oğlum vurmayın. Yerde çok iyi. Neye bakar mısınız abi? Kanka. Bizim, bizim adam gelme. Ya kusurum olacaktı ya. Evet. İlk el aldık. Mükemmel. Abi bu video bu kadarlıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.